Merhaba arkadaşlar, bugün Poppy Playtime'ın birincisini oynayacağız da bir dur bir saniye. Kendisini de satın aldım bu arada, ikincisine. Ben şuradan bir açayım. Bu arada hemen oyna. One diyoruz buradan. One deyince birincisine. Bu arada birincisi tamamen ücretsiz bu arada artık. Yani Mob Games neden söyle yapmış. Buraya basılı tutacağım çünkü anlamsız artık. Artık bu kasetlerin anlamına bakmak yerine oyunu düşün daha iyi. Bu arada dur bir saniye. Settings. Bu ne ya? Sen bu. O şey. Full screen. Sen oraya full falan iyi. Tamam. Chills. Tamam. Bu daha iyidir. Bu arada var ya.
Kalktım mı anne? Ondan sonra mama verdim ya, sonra onu yemiş.
Bu arada var ya, menüye gidince öyle bir ses geliyor ki. Ben bir bakayım. Tamam. Buradan bunu play diyorum çünkü berbat oluyor yoksa. Zaten iki dil var. Ha, sen bunu 200 yap. Tamam dedik. And play. Tamam. Tamam. Şimdi daha güzel oldu. Buradaki şifreyi biliyorum. Direkt uğraşmaya gerek yok. Bu arada eski bir oyun olsa da bu 2010 2021'de çıktı diye biliyorum. <laughs> Twerk zamanı. Basılı tutmak lazım. Aynı öbür oyun. Bu arada direkt satın aldım. Bu arada şimdi 9 TL. Hemen alın bence Poppy Playtime 2. Bu zaten ücretsiz. Onu düşünürsen 9 TL'ye her seriyi alıyorsun. Tabii ki yeni çıkacak seri değil. Bence yeni serinin bir betası çıkıp da şey olması lazım. Tamam, artık bana bir kolumu verebilir misin? Ananın.
Babasının
Ver artık şu şeyimi.
şey yapıyor anne şey yapıyor.
Tamam. Woohoo!
Diyorum ya aslında da planıyorum ne yapacağım.
Hep bunu bekliyordum.
Ama yapacağım.
Grafikler çok güzel. Ha.
Vallahi çok kötü anne çok.
Bu arada grafikler bazen
Ya kıyafet falan kazını falan çıkardı ama dedi don don istiyorum diyor. Şeyden Nerimanlardan.
ver lan.
Ne yapmamıştı?
Lan bu nasıl geliyordu?
Aa. He, Mayı da mı almamış?
Hadi ama ya.
Kızın şansına. He.
Koydurma artık, yeter. Bir gel Allah aşkına. Bir şey deneyeceğim, olacak mı?
Yalan.
Bari
Saltan mı? Tatil.
keş.
Kocaman.
Hadi artık.
He. Hayır şey ya cebimde.
Nasıl geliyor bunlara ya? Ya Rabbim ya.
Ama şey Neriman yetişmiyor. Dondu.
Allah aşkına. Gelsene bir.
Sen geri yine şey yapamaz.
Ben bu oyuncak o ne? <coughs> Bunları çekemiyorum. Ne? Doğru, buna bassam.
Vay be. Vay be.
Bazen şöyle bir bug oluyor. Heh, düzeldi.
Bıraktım değil mi valla?
Lan bu nasıl bir şey?
Ya Allah aşkına ya Rabbim ya. Sadece şunu alacaksın senin ben. What the game I guess. Artık böyle demeniz lazım yoksa yine geldik.
Valla bana bir gün gelen misafir başı ne güzel. Oh yatıyorlar da uzanıyorlar da.
Of! Ne şeymiş?
Evet, benim de
Tamam. Burada en sevdiğim şey var.
böyle
Bu biz. Bu arada yakında sarı el çıkabilir.
lazım anne ya. Valla.
Yay! Huggy Wuggy şeyden mi çalışıyor ki?
Yetişmek için
Bu arada görün bak.
bilmiyorum.
Hagi buradayım. Buradan insanlar çok korkuyor ama ben hiç korkmadım bu arada. Ben telefonda oynadım bunu bu arada. Kendisi telefona da çıktı. Ama telefonda almak isterseniz ilk sarı. Bu arada böyle seslerden biraz ürperebiliyorum. Bu arada bir tane yer var diyebilirim. Orada bir şey yok. Bir bakalım. İtemlerimiz. 3 tane bulmuş. Yine of. Yine bir tanesini bulamayacağım. Sonra bulacağım. Evet. Ne dedim? Oo. Oo. Gel bakalım. Tamam, ben buradan geçerim. Bu arada bir yerde Huggy Wuggy var. Gösterebilirsem bu arada burayı geri sarın. Bakın Huggy Wuggy. Bu arada mobilde buraya koymak zorunda kalmıyorsunuz. Bazen kasabilir çünkü çok da bilgisayarım iyi değil. Yani işlemcisi iyi değil dersek. Gel bakalım. Hop. Hop bakalım. Oo.
Bak olmadan. Bu arada hani yapamadığım yer var ya, orayı neden yapamadım söyleyeyim. Hemen aldım ya. Öyle yaparsanız bug'a giriyor öyle.
Bana da
Tamam. Burası şey.
aşık vermedi.
Grab'da şey. Grab'da kuvvet. Bu arada bu 1
Aynı geçen gün dışarıda rüyasını aldım.
2. Bu arada bu oyunu ben bitirdim. Bilgisayarda, telefonda ne de dersiniz bitirdim.
Karşı. Ağzına
Yemin de edebilirim. Bu arada korku oyunlarını oynamayı tercih etmiyorum. Bugünlerde de. Bence oynamayın. Böyle çok korkuyorsanız korku oyunlarından. Ben çok korkmuyorum. Sadece birden çıkıyorlar ya. Lan.
Benim cam değil mi?
Buradaki puzzle çok kolay. Ama bazıları yapamıyor. Bak 2023'teyiz. Bakmadın mı?
Hala bana
Bakmalıydın. Yani boş ver. YouTuber'lara şey yapmayacağım çünkü küçük bir kanalım ben. Bu arada belki şu an 31 abone. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi ben buradan geçeceğim. Böyle yapmayacağım ilkten. Böyle geliyorum, koşuyorum.
her şeyi düşünüyorsun.
Buradan al bir böyle bir şey ya. Tamam, buradan da
Sana ne dedi yeter.
sonra böyle yanlış yaptım.
Alınca
Tam tersi mi olacak?
o kolayla dedi. Ona yedirememişim dedi bana.
Böyle miydi? Hayır. He, bunu böyle yapmayacağız. Bunu şöyle gelip şöyle böyle.
Yapacak
Uf, nerede yanlış yaptım? Az önceki söylediğim laf.
Dedi camları siliyorum dedi.
Tamam.
Ne oldu dedi.
Hadi. Bunu da böyle yaptık mı ayağımız kırılacak şimdi. Yüksekten atlandığı mı böyle oluyor bu arada.
Sonra dedi ki Aysel, ben öyle demedim ki Aysel.
Korktum. Jumpscare olacak tabii ki ya.
Tamam, bir saat bekleme challenge. Buradan kucağıma al. Bu arada jumpscare var birazdan. Jumpscare var dediğim mi korkmayın. Ben korkabilirim. Ondan ilkten bir özür dilerim. Bu niye beni izliyor? Lan. Bu ne? Bu beni izliyor. Canlı mısın? Nesin sen? Şaka şaka, tabii ki böyle bir teori var. Buradaki makinelerin şöyle şey olmuş. Aa, çıktı. Ama burası var ya. Burası görünmez duvarla kaplı ya. Geçemiyorum. Tamam. Burada. Yine üstüne çıktım ben bunun. Of, bugün en zor gün olacak. Tamam. Bu arada burada koymak çok bug'lıydı eskiden. Mobilde. Üste çıkmıyor. Jumpscare var. Koş. Koş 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 koş, Allah belanı. Koş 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 koş. Dun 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 dun. Burada ne, burada kaçıyoruz. Koş. Koş. Git bakalım. Öl.
Kolaymış. Oyunu bir dakikada böyle şekilde bitirebilirsiniz. Bir dakikada olmasın. İlk oyun kolay. Kolay be. Kaseti bulmakla uğraşmayacağım, direkt git. Go now. Run. Koşma. Tehlikeli. Öbür yere git. Nasıl gideceğim acaba ben oraya? Stop. Dur. Geri dön. Kaç. Dur. Durma diyor. Gizli şarkı çalıyor burada. Bu gizli şarkı diyorlar ama bilmiyorum. Gizli secret şarkı diyorlar. Buradaki yere ikinci bölümde gidiyoruz. Bunu bitirip başka bir video için daha yapacağım.
You opened my case.
İndirdim. Göstereyim. Benim kasamı açtım. Chapter 1. Bu kadar mıydı? Woo! Şimdi kapatacağım. Şu an bu ELF olarak gözüküyor. Çünkü kendisinin bir şeyi var. Yok. Bakın burada indirilebilir. Ben aldım. Şu an gösterebilirsem. Ahanda. DLC diyorum. Satın al. Bak. Poppy Playtime 2 şeyinizde bulunuyordu. Burada bulunmuyor. Burada bulunuyor. Yani. Bu. Evet gözüküyor. Bugünlük bu kadar. Bugünlük demeyeyim. Şimdi bu kadar. Direkt geleceğim ben de. Öbür video.